Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. AYT fizik videolarına devam ediyoruz ve hemen soruyoruz Zafer Hocam, neler öğreneceğiz?
Hocam geçen videomuzda itme momentumu öğrendik. Bu videoda nasıl koruyacağımızı öğreneceğiz.
Hı hı.
Çarpışmaları inceleyeceğiz. Momentum korunumu dediğimiz olay hocam, bir cismin herhangi bir dış etki ya da sürtünmeye maruz kalmadığı durumlarda momentumunun korunduğunu ifade edebiliriz. Yani dış etki derken mesela duran bir cismi iterseniz ona bir momentum kazandırırsınız.
Hı hı. Tamam.
Ya da hareket eden bir cismi arkadan böyle çekerseniz onun momentumunu değiştirirsiniz. Yani dış etki olan durumlarda momentum korunmayacak.
Sürtünmede dış etki mi sayılıyor?
Sürtünme de, evet, sürtünme de bir dış etkidir.
Hı hı.
Sürtünmeli ortamlarda da momentum korunumunun gerçekleşmeyeceğini söyleriz. Ama böyle bir durum yoksa dış etki ya da sürtünme, momentum korunacak. Birincisi çarpışmalarda korunacak. İkincisi patlamalarda korunacak. Şimdi çarpışmaları nasıl inceliyoruz peki hocam? Esnek çarpışmalar ve esnek olmayan çarpışmalar olmak üzere iki şekilde inceliyoruz.
Hı hı.
Peki esnek ya da esnek olmayan ne demek hocam? Esnek çarpışma demek hem momentum korunacak hem kinetik enerji korunacak. Esnek olmayan çarpışmada ise sadece momentum korunacağını söyleyebiliriz.
Mesela ne demek esnek çarpışma? Yani ben şöyle düşünüyorum. Bir topu duvara atmak var, bir de topu hareketli bir topa atmak var. İkisinde de farklı bir hareket olacak. Bunu sizin duvara atınca çünkü sanki top böyle hiç şey yapmamış gibi. Yani etkisini duvara vermeyecek, direkt kendine yansıtacak gibi.
Evet. Evet, şöyle ifade edebiliriz hocam.
Ama diğerinde farklı.
Bu atışlar konusunda bu eğik atış yapan bir cismin o yörüngesinin üzerine mesela bir duvar koymuştuk. O cisim gelmişti böyle yörüngede çarpmıştı duvara.
Hı hı.
Sonra mesela x kadar gidecekse x kadar bu tarafa gelmişti. Yani oradaki olay esnek çarpışma. Bakın hocam aynı yolu alabiliyor hala adam.
Hı hı.
Demek ki kinetik enerjisi korunmuş. Yani hızında herhangi bir kayıp olmamış. Dolayısıyla bu bir esnek çarpışma olacak. Yani biz aslında o duvara attığımızda duvarın şeyinden dolayı sürtünmeler falan da olduğu için günlük hayatımızda %100 korunan bir momentum olmayacak ama eğer sürtünmeler olmasaydı o şey attığımız hızla geri dönerdi şeklinde ifade edebiliriz.
Göremiyoruz anlayamadım. Geri dönecekti. Geçeyim bu sayfayı.
Geçelim hocam. Şimdi birincisi esnek çarpışmaların birincisi merkezi esnek çarpışma. Aynı doğrultuda iki cisimimiz olacak hocam. Bunlar çarpışacaklar ve geliş doğrultularında hareketlerine devam edecekler. Tabii ki momentum korunumu ne demek? İşte şurada yazdığımız ifade momentum korunumu demek hocam. Önceki momentum sonraki momentuma eşit olmalı.
Hı hı.
Yani P1 artı P2 ilk baştaki momentum toplamı son momentumları toplamına eşit olmalı.
Hı hı.
İşte buradan bakın hocam hızların hepsinin üzerine ne koymuşuz?
Vektör.
Vektör koymuşuz.
Dolayısıyla burada mesela atıyorum sağa doğru giden adamın hız işaretini artı alırsam sola doğru giden adamın hız işaretini ne almalıyım?
Eksi.
Eksi almalıyım. Yani buradaki şeyden muradımız buydu. Bu vektörleri yazmadan muradımız buydu.
Hı hı. Eş kütleli olurlarsa emler gidiyor manasına mı gelecek bu?
Yok şöyle hocam, bu kinetik enerji de korunuyor ya burada.
Hı hı.
Kinetik enerji de korunduğu için momentum korunumuyla kinetik enerji korunumunu birleştirdiğimde şunu söyleyebiliyorum. M1 kütlesinin çarpışmadan önceki ve sonraki hızları toplamı M2 kütlesinin çarpışmadan önceki ve sonraki hızları toplamına eşittir diyebiliyorum.
Hmm. Anladım.
İşte bu merkezi esnek çarpışma sorularını çözerken bu iki eşitliğimi kullanacağımı söyleyebilirim. Hemen sorumuza bakalım. Sürtünmesiz yatay düzlemde verilen hızlarla hareket eden cisimler merkezi esnek çarpışma yapıyorlar. Buna göre cisimlerin çarpışma sonrası hızları kaç metre bölü saniye olur? Şimdi tek tek bulalım. Yazmam gereken eşitlik P önce eşittir P sonra.
Hı hı.
Bunlar aynı yönde gidiyorlar. Dolayısıyla buna artı, buna da artı diyeceğim. Niye eksi vereyim uğraşayım? X cisminin çarpışmadan önceki momentumu 6 çarpı 8'den 48 artı Y'nin momentumu 8 eşittir.
Hı hı. Eşittir.
Şimdi şeyi buldum. Çarpışmadan önceki momentumu buldum. Çarpışmadan sonra X'in momentumu 6 çarpı Vx üssü artı Y'nin momentumu 2 çarpı Vy üssü.
Doğru.
Şimdi hocam burası 56 yaptı. 6Vx üssü artı 2Vy üssü. 2 ile sadeleştirsem her tarafı.
3Vx üssü
Evet, 3Vx üssü artı Vy üssü eşittir 28 geldi.
artı Vy üssü eşittir 28.
Şimdi burada iki bilinmeyen var. Tek denklem. Bunu çözemem. Ne yapacağım? Bir denklem daha bulacağım. İşte o bulacağım denklemde evet.
Ha, kinetik enerji.
Hemen onu yazalım. X cisminin çarpışmadan önce çarpışmadan sonra hızları toplamı. Y cisminin çarpışmadan önce çarpışmadan sonraki hızları toplamına eşit olmalı. X'in çarpışmadan önceki hızı 8 artı sonrakini bilmiyorum.
8
Y'ninki 4 artı çarpışmadan sonrakini bilmiyorum.
artı V.
Buradan ne gelecek hocam?
Vx eksi Vx üssü eksi Vy üssü eşittir eksi 4.
Vx üssü eksi Vy üssü eşittir eksi 4. Buradan Vy'ler gitti.
4 tane Vx üssü eşittir 24.
4Vx üssü 24 oldu. Vx üssü 6 geldi.
6.
6 ise hocam Vx üssü 6 ise Vy üssü 10 oldu.
Vy üssü 10. Evet. Kinetik enerjiden gelen o kuralı da kullanmak gerekiyor.
Evet.
Aksi takdirde bulamayacağız.
Şimdi bakın hocam şöyle X'in çarpışmadan sonraki hızı 6.
Düşmüş.
Önceki hızı 8. Toplayalım.
14.
Y'nin çarpışmadan sonra çarpışmadan önce toplayalım.
10. 4. 14.
Eşit mi? O zaman doğru yaptık demektir.
Eşit. Burada şey de var ama ağır cismi hafif cisme bir vurunca hafif cisim daha da hızlanır. Ağır cisim biraz hızdan kaybeder.
Evet. Evet.
Onu da bariz görüyoruz.
Mantıken burada da onu evet görmüş olduk.
Özel durumlarımız var hocam burada. Birinci özel durumumuz. Şimdi burada M1 çarpı V1. Bakın vektörel yazmıyorum. Hani büyüklüğünden bahsettiğim anlaşılsın. Eşittir M2 çarpı V2 ise bu adamlar geldikleri gibi giderler hocam.
Geri dönerler.
Yani V2 hızıyla gelen arkadaş V2 hızıyla döner. V1 hızıyla gelen arkadaş da V1 hızıyla döner. Bunu ne zaman yapıyoruz? Kuralımız ne zaman?
Eşit olduğu zaman.
Momentum büyüklükleri eşit olduğu zaman. Diğer bir durumumuzda kütleler eşit olduğunda, kütleler eşit olduğunda ise hocam bunlar merkezi esnek çarpışma yaparsa bu arkadaş hızını buna, bu arkadaş da hızını buna verecek. Yani çarpışmadan sonra sağdaki M kütlemiz, evet tabi.
Ama yön değiştirecekler değil mi hızlar?
Sağdaki arkadaşımız soldakinin hızını alacak. Soldaki arkadaşımız da sağdakinin hızını alacak diyebiliriz. Evet, hemen bu iki özellikle ilgili bir sorumuz var hocam. Şekildeki kütleleri ve hızları verilen cisimler merkezi esnek çarpışma yapıyorlar. Düzlem sürtünmesiz olduğuna göre, yani herhangi bir kaybım yok. Tüm çarpışmalar bittikten sonra K, L, M cisimlerinin hızları için ne söyleyebiliriz demiş.
Şimdi 2M V 2MV yani momentumlar eşit.
Evet. Momentumlar eşit.
Çarpıştırdığımızda bu şöyle alayım. Çarpıştırdığımızda bu bunun hızını alıp bu yok pardon. Neydi?
Geldikleri gibi giderler.
Hızlarını değiştirecek.
Geldikleri gibi giderler.
Bu V hızıyla bu tarafa dönecek.
Tabii.
Bu eksi 2V hızıyla artık yani 2V hızıyla diyelim biz ona.
2V hızıyla sola doğru gidecek. Evet.
Şimdi de kütleleri eşit olduğu için bu sabit duruyor. Bu 2V hızlı.
Evet.
Bu buna çarpacak ve hızını buna verecek 2V ile.
Evet.
Sonra bu sabit durmaya başlayacak.
Aynen öyle. Yani önce momentumları eşit olmadan dolayı geldikleri gibi dönerler dedik.
Bu ise V hızıyla böyle. Hı hı.
Sonra kütleler eşit olmadan dolayı hızlarını aktarırlar dedik.
Değişik.
Yani şöyle M ve L'ninki 0, K'nınki de şöyle 2V olmuş oldu.
Yani burada vektörel olayı sadece hareket yönünde kullandım.
Tabii.
Ben hiçbir şeyde kullanmadım.
Tabii. Ama mesela şıklarda hocam M'nin hız işareti ya da ben hemen onu da yazayım hızlıca. M'nin eksi V olacak. Çünkü sağ tarafa gidiyor. L'ninki zaten 0. K'nınki de 2V olacak.
2V.
Sola gittiği için artı.
Artı.
Evet, şimdi merkezi olmayan esnek çarpışmalara geldik hocam. Burada merkezi olmayan esnek çarpışmada hani bilardo oynama gibi, bilardo toplarının çarpışması gibi bir durum var. Burada buradaki M1 kütlesi, bu M1 kütleli arkadaş geliyor. Durmakta olan M2 kütleli arkadaş çarpıyor ve bunlar saçılıyorlar alfa ve beta açılarıyla.
Hı hı.
Burada iki doğrultuda momentum olduğu için hocam ikisinin de ayrı ayrı korunumuna bakabiliriz.
Bu işlemler böyle biraz kalabalık değil mi hocam? Yani biraz insanın gözü korkuyor.
Ama aslında işin içerisine kosinüs giriyorsa eğer vektörel büyüklüğü belirlemek için yapıyoruz diyoruz.
Evet.
Kolaylaşıyor.
Şöyle çok basit bir yolumuz var hocam. Biz genel olarak şu olması gerektiğini biliyoruz. Doğru mu hocam?
Doğru.
P önce eşittir P sonra. Şimdi çarpışmadan sonra bu arkadaşın momentumu şudur. Doğru mu hocam?
Doğru. V1 üssü. Hı.
Evet. Bunlar da 2.
Hı hı.
Bu arkadaşın momentumu da M2 çarpı V2 üssüdür hocam. Doğru mu?
Hı hı.
Peki şu anda ben bunları toplayarak ne yapmış oldum?
Bileşke.
Şeyden sonraki, çarpışmadan sonraki momentumun vektörel olarak toplamını buldum.
Hı hı.
Bu toplam neye eşit olmalı?
İlk toplamı.
İlk momentuma eşit olmalı.
İlk momentuma. İlk momentumda zaten diğer cisim durduğu için tek durdu.
M1 çarpı V idi. Dolayısıyla bu şekilde. Açılarımızı nasıl taşıyacağız? Şurası alfa olacak. Şurası beta olacak.
Peki bu esnek olmayan çarpışma için şu mu var? Bu nesne duruyor.
Esnek olmayan değil. Merkezi olmayan.
Merkezi olmayan pardon. Bu nesne yerinde duruyor. Dolayısıyla bu gelip buna çarparsa atıyorum. Toplardan biri bu tarafa biri bu tarafa gidecek.
Tam merkezine çarpmıyor.
Bunu kastediyoruz.
Tabii tam merkezine çarpmıyor hocam.
Tamam.
Yani mesela ikisinin de şey yapabilmesi için biraz alt köşesine çarpması lazım gibi.
Anladım. Anladım.
Durmak zorunda mı? Durmak zorunda değil. Mesela şöyle bir hızı daha olsaydı bunun. Sağa doğru bir V.
Giriş momentumuna ilk momentumu onun da eklerdik.
Evet, bu M1 çarpı V yazdığım yere onu da eklerdim.
Hı hı.
Yani şu kadar işleme gerek yok.
Anladım. Anladım.
Şimdi soru üzerinden daha iyi anlaşılacak hocam. Evet, sürtünmesiz yatay düzlemde 4M kütleli cisim durmakta olan L cismine çarpıyor. Çarpışma sonrası hareket yönleri şekildeki gibi olduğuna göre K üssü bölü L üssü, yani çarpışma sonrasındaki hızları soruyor. Hemen şimdi bu arkadaşımız hocam kim? Şu arka 4M çarpı VK üssü, yani K cisminin çarpışmadan sonraki momentumunu yazdım.
4 M. Hı hı.
L cismi bakın direkt aşağı doğru gitmiş. L'mizin kütlesi 3M çarpı V L üssü.
Hı hı. O zaman bileşkesi bu olacaktır.
Bunların toplamı şu arkadaşa eşit olmalı.
40,
Yani 40 MV olmalı. Bu açımız 37 imiş.
37,
Burası 90 imiş. Burası 53 imiş. Bu ne oldu hocam?
3, 4, 5 üçgeni.
3, 4, 5 üçgeni. 40 MV ise burası 30 MV oldu.
53 4K'yı görüyordu. 37 3K'yı.
37 3K. 4'ün karşısı yani 10 MV'nin 4 katı olmuş.
Hı hı.
10 MV'nin 3 katı olacak. M'ler gitti. VL üssü 10V geldi.
10.
Burası ne olacak?
50 MB.
50 MV olacak şurası.
Buradan 12,5 gibi bir şey gelecek.
12,5 V. VK üssü 12,5. 12,5 bölü 10'dan 5 bölü 4.
12,5 bölü 10, 5 bölü 4.
Anladım. Yani vektörel hamleleri yaparsak eğer formüle girmek zorunda kalmıyoruz.
Tabii yani o biraz daha işimizi çok daha kolaylaştırıyor. Evet. Hepsini buradan çözebiliriz hocam.
Hı hı.
Evet, burada güzel bir bilgimiz var. Diyor ki eşit kütleli iki cisim merkezi olmayan esnek çarpışma yaparsa saçılma açıları toplamı 90 derece olur.
Her zaman.
Bakın nasıl geliyor hocam? Şimdi biz ne dedik şeyde? Kinetik enerji korunur dedik değil mi? Yani esnek çarpışma olmasının amacı bu dedik.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla önceki kinetik enerjim toplamıyla sonraki kinetik enerjim eşit olmalı. Şimdi çarpışmadan önceki kinetik enerji değerim 1 bölü 2 mv kare, doğru mu hocam?
Doğru.
Çarpışmadan sonraki kinetik enerji değerlerim 1 bölü 2 m çarpı V1'in karesi artı 1 bölü 2 m çarpı V2'nin karesi. 1 bölü 2 m'ler gitti.
1 bölü 2 M. Vay.
V kare eşittir V1 kare artı V2 kare.
Pisagor.
Bunu sağladığına göre yani V1 ile V2'nin karesi toplamı V'nin karesini veriyorsa Pisagor var demektir burada. Ve açımız 90 derece olmalıdır. Yani şurası dik olmalı. Yani alfa artı beta 90 derece olmalı. Evet. Yatay ve sürtünmesiz düzlemde V hızıyla hareket etmekte olan K cismi durmakta olan L cismine merkezi olmayan esnek çarpışma yapıyor. Çarpışma sonrası cisimlerin hareketi şekildeki gibi olduğuna göre VL ve V hızlarını bulunuz. Şimdi hocam gene bakın hiç sinüs kosinüs vermemiş bize.
Ama aradaki açı 90 derece.
Aradaki açının 90 derece olduğunu biliyorum ve bunların kütlelerinin eşit olduğunu da söyleyebilirim, anlayabiliyorum.
Anlıyorum buradan.
Evet. Dolayısıyla bu arkadaş yani K cismimizin momentumu M çarpı 10 kök 3 oldu.
Hı hı.
L cismimizin momentumu şu oldu. M çarpı VL. Aldım. Bunun ucuna bunu ekledim.
Hı hı.
Bunların toplamı başlangıçtaki M çarpı V'yi vermeli.
Hı hı.
Açım 90 derece olduğuna göre burası 90 oldu. Şurası 30, şurası da 60 oldu. Şimdi 90, 60, 30, 60, 90 üçgenimiz var.
60'ın karşısı 10 kök 3 ise burası 10M.
10 kök 3, 10M olmalı.
VL 10. Burası da 20.
20M olmalı.
20.
Yani VL eşittir 10, V eşittir 20.
Evet, bunu üçgenden yapın arkadaşlar. Hiç formüle girişmeyin.
Evet.
Çok daha kolay.
Evet. Yani hiç kosinüs sinüse gerek kalmıyor hocam.
Evet.
O neden? Çünkü ya vektörel olarak sağlanması lazım onun yani.
Doğru.
Dolayısıyla ben vektörel işlem yaparak onu elde edebilirim. Yani ben hiç sinüs kosinüs kullanmıyorum hocam bu sorularda. Evet, şuna bakalım şimdi. Bu tip sorularda karşımıza çıkıyor. Sürtünmeleri ihmal edildi. Yatay düzlemde VK hızıyla hareket eden 2M kütleli K cismi durmakta olan M kütleli L cismine çarpıyor. Çarpışma sonrası L cisminin hızı şekil 2'deki gibi olduğuna göre K cisminin çarpışma sonrası hızı şekil 3'tekilerden hangisidir?
Hmm. Tamam, gene aynı aslında bu 2M kütleli M kütleli. Bu bileşke vektör. Bileşke vektör ve bunu kullanarak diğer vektörü bulmaya çalışacağız.
Evet. Yani P öncem bu.
Hı hı.
P önce eşittir. Sonraki L'nin momentumu artı K'nın momentumu olmak zorunda.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bunu karşıya atayım. Önceki momentumdan L'nin momentumunu çıkarırsam demek ki ben neyi bulacağım hocam? K'nın momentumunu bulacağım.
K'yı. Bu burada.
Şimdi K'mızın kütlesi ne kadar hocam? 2M.
2M.
Hızı 2 köşegen. Dolayısıyla nereye çizsem?
Hızına 2 kök 2 diyebiliriz isterseniz.
2 kök 2 diyebiliriz. Aynen öyle. Aynen öyle. Dolayısıyla burada göstereceğim. L cismini düşünmeyelim burada.
Hı hı.
Şimdi şu an yazdığım şey bu şeyin 2M kütleli K cisminin momentumu.
Yani 2M ile 2 kök 2'yi çarptık aslında 4 kök 2 oldu.
Evet, 2M 4 kök 2'lik, evet 4 kök 2'lik bir şey elde ettik.
Tamam.
Şimdi bunun kütlesi 1, hızı 2. O zaman 2 birimlik bir vektör elde edeceğim.
Hı hı. Ama çıkartacağız.
Ama ters çevirmem lazım. Aynen öyle.
Şöyle.
Şöyle oldu. Şu da eksi PL olmuş oldu. Ne yapacaktım ben?
Hı hı.
Önceki momentumdan L'nin momentumunu çıkaracaktım. Dolayısıyla işte bu olay, yani başlangıçtan bitişe çizdiğim şu vektör benim neyim olacak?
Hı hı.
PK vektörüm olacak. Hatta PK üssü diyeyim ona, sonraki momentumum. Şimdi şu anda ben neyi buldum hocam?
Hı hı.
2M ile çarpılmış halini buldum.
Hı hı. Doğru.
Şimdi dolayısıyla bu adamın hızı hangi yönde olmalı ki şöyle bir şey elde edeyim?
3 yönünde.
3, 3'ü 2 ile çarptım bakın hocam. Hop, ne oldu?
Hı hı.
Şöyle şurada bulduğum şey oldu.
Anladım. Peki bunu tam böyle mi göstermek gerekiyordu aslında? 4 birim çizmemiz lazımdı.
Burada gösterdiğimiz şey momentum vektörü. Bize ne soruyor? Hızı soruyor.
Ha, hızı sordu, hız vektörünü sorduğu için tamam.
Hızı sorduğu için 2'ye böldük tabii.
Tamam.
Hızı sorduğu için 2'ye böldük. Geldik esnek olmayan çarpışmada. Dediğim gibi hocam burada temel fark kinetik enerjinin korunmama durumu ve burada dikkat ediyorsak hocam ne olmuş?
Hı hı. Yapışmış mesela.
Yapışmış. Cisimler yapışarak hareket ediyorsa, birlikte hareket ediyorlarsa bu bir nedir? Esnek olmayan çarpışmadır diyebiliriz.
Hmm.
Ve burada da tabii ne olmalı? Momentum korunmalı. Formülümüz gene P önce eşittir P sonra M1V1 artı M2V2 eşittir M1 artı M2 çarpı V ortak.
Var.
Tabii burada şeylere gene ne yapıyoruz? Hızların yönlerine dikkat ediyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemde 30 metre bölü saniye ve 10 metre bölü saniye hızlarla birbirine doğru hareket eden şekildeki 3 kilogram ve 2 kilogram kütleli cisimler çarpışıp kenetleniyor. Buna göre kenetlenen cisimlerin ortak hızı kaç metre bölü saniyedir? Hocam daha hiç soruya başlamadan buna artı buna eksi derim.
Doğru.
Önceki momentumum 3 çarpı 30 90.
90.
Eksi. Niye? Çünkü hızı zıt. 2 çarpı 10'dan 20 eşittir.
5 çarpı
5 çarpı volt. Buradan
14.
Word eşittir 14 geldi.
Evet. Artı 14 olduğuna göre bu tarafa gidecek diyorsun.
Tabi demek ki büyük şeyin yönünde gidecek. Güzel bir sorumuz var hocam. Burada bakalım kinetik enerjinin korunup korunmadığını da burada görmüş olacağız. Sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden cisimler çarpışıp kenetleniyor. Buna göre momentum korunmuştur. Bu tamam zaten.
O doğru zaten.
<clears throat> Kinetik enerji korunmuştur.
Hızına bakalım mı?
Şimdi şöyle hocam, hemen şeyi bulalım. M çarpı 3V artı M çarpı V. Ne yaptım şu anda? Önceki momentumumu yazdım. Eşittir.
Kenetleniyorlarmış.
Kenetleniyorlar. 2M çarpı Word.
Hı hı.
Buradan 3MV, MV, 2MV ortak. O zaman V ortak 2V oldu.
2. 2V.
Şimdi hocam bu adamın kinetik enerjisi 1 bölü 2M, 3V'nin karesi 9V kare. 9E olsun. Bu adamın 1 bölü 2 MV kare E.
E.
Bu adamın kinetik enerjisi de E oldu. Şimdi bunlar şöyle şuraya çizeyim.
Bu da 4E oluyor.
Heh. 4 mü oluyor, 8 mi oluyor?
Bu. Bu. Ha pardon, 2M var çünkü. Özür dilerim.
2M var. Heh. Yeni kinetik enerji 1 bölü 2 çarpı 2M çarpı 4V kare. Yani 8E oldu.
Hı hı.
Şimdi başlangıçta enerjim neydi hocam benim?
Toplam 10 E'ydi.
10E'ydi. Şimdi ne oldu? 8E oldu. Demek ki
Burada soğurma mı oluyor? Yani arkadan çarptığı için enerjinin birisi gidiyor, bir kısmı.
hocam o evet yani şöyle diyelim. Şöyle diyelim. O cisimlerin o çarpışma anında beraber hareket edecekler ya artık. O enerjinin bir kısmı o beraber hareket etme için harcanıyor gibi bir şey düşünülebilir.
Anladım. Hı hı.
Yani kinetik enerjinin bir kısmı kayboluyor çünkü orada.
Evet.
Dolayısıyla kinetik enerji korunmamıştır.
Konumuz yanlış.
Başlangıçtaki kinetik enerjinin %60'ı kaybolmuştur diyor.
Yok. 9E'ydi.
9 10E'ydi.
8E kaldı.
8E'ye düştü. Yani %20'si kaybolduğunu söyleyebiliriz.
%20'si.
Dolayısıyla cevabımız yalnız 1 oldu.
Yalnız.
Yalnız, hızlı yazdım.
Yalnız.
Yalnız. Evet. Sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki gibi hareket eden cisimler O noktasında çarpışıp kenetleniyor. Buna göre cisimlerin ortak hızı. Bütün işlemlerimi momentumla ilgili yaptığım her şeyi vektörel olarak da yapabilirim. Dolayısıyla şöyle bir hareket yapacağım şimdi. Öyle gibi değil. Tam olarak öyle değil. Buraya çizeyim. 2 çarpı 15 30.
30. 2 çarpı 20 40.
2 çarpı 20 40.
Vay be.
Çarpışmadan önceki momentumum bu.
Yani 50 aslında.
30 40 50 90. Önemli değil bunlar. Ama bana neyi sordu hocam? Hızını sordu. 50 eşittir 2 2 4 çarpı Word.
Eşittir. 4 Word. 12,5.
Word eşittir 12,5.
Yani çarpışmadan önceki şu momentumu direkt bileşke şeyle hesaplayabiliyoruz gene.
Tabii. Yani o şeyin bileşkesi de o olmalı aynı zamanda. Evet, geldik son sorumuz hocam. Güzel bir soru bu. Sürtünmesiz yatay düzlemde bırakılan 3M kütleli X cismi Önce Y daha sonra Z cisimleriyle çarpışıp kenetleniyor. Buna göre ortak kütlenin çıkabileceği maksimum yükseklik kaç metredir şeklinde sorumuzu sormuş.
Önce bununla sonra bununla yapmak zorunda mıyız? Yoksa ortalama bir toplam momentum alabilir miyiz?
Hocam şöyle yapabiliriz. Momentum korunumlu mu?
Korunumlu.
Korunumlu. O yüzden aradaki adımı direkt atlayabilirim.
Hah, onu diyecektim. Üçünü bir arada alabiliyorum.
Evet. Tabii aradaki adımı direkt atlayabilirim.
Tamam.
Çünkü momentum korunacak. Yani evet, ama momentum korunumlu olduğu için ben ilk momentumdan, yani şimdi bu adamın şu anda bir hızı yok hocam.
Enerji deseydi sorun olurdu ama momentumda sorun olmuyor.
Ne zaman hızı olacak? Bu 3M kütlesinin buraya geldiğinde bir hızı olacak. Peki onu nasıl bulurum? Enerji korunumundan bulacağım.
Hı hı.
3M çarpı G'miz 10 çarpı H'ımız 45. Ne yaptım şu anda?
MGH
MGH yaptım. Eşittir. 1 bölü 2 çarpı 3M çarpı V kare.
M 3M PK
Buradaki kinetik enerji. 3M'ler gitti. 450 2'yi attım karşıya.
900
V kare 900 ise V eşittir 30 metre bölü saniye.
10
Şimdi buradaki arkadaşım 30 metre bölü saniyelik bir hıza sahipmiş. Dolayısıyla ilk momentumum ne oldu hocam?
90.
90 oldu.
Yani 30 çarpı 3M.
90M oldu. Evet, 3M çarpı 30'dan 90M oldu. Eşittir. Dediğim gibi aradaki adımı ne yapabilirim? Atlayabilirim.
Atlayabiliriz.
Çünkü <clears throat> momentumum korunmak zorunda.
Özür diliyorum. Aradaki adımdan kastımız da şu. Önce buna çarpacak, sonra buna çarpacak.
Y ile çarpılması. Evet, Tabii.
Orada bir kayıp oluşacak gibi ama momentum korunuyor.
Tabii. Evet. X'in Y ile çarpışma aralığını düşünmedim. Çünkü orada X ile Y'yi düşün. Sonra X artı Y ile Z'yi düşünmeme gerek yok. Çünkü hepsinde toplam momentum aynı olacak. Dolayısıyla son durumda 3M, 4M, 6M çarpı Word dedim. Buradan Word'umuz ne geldi hocam?
15.
15 metre bölü saniye geldi. Ne kadar çıkabilir diyor.
Hızımız 15.
Evet, burada artık şu Z'yi mesela şey olarak düşünelim hocam.
6M T kütle.
Toplam kütle olarak düşünelim. 15 metre bölü saniyeymiş. Dolayısıyla burada sahip olduğum kinetik enerji var. 15 çarpı 15 V kare yazdım.
Hı hı.
Eşittir MGH.
MGH.
6M çarpı 10 çarpı H. 6M'ler gitti. 15 çarpı 15
225 bölü 2 225 1125 11. Ben hesaplayayım mı? Hesaplayabiliyorsanız hesaplayın da. <laughs> 200
şöyle 5'e böldüm 4, 5'e böldüm
ha, 45 bölü 4.
5'e böldüm 3, 45 bölü 4 yani
11,25 galiba da tam çıkartamıyorum.
evet 11,25 oluyor, doğru.
Hı hı.
Yani değerler çok önemli değil hocam. Önemli olan ne burada? Bu tip sorularda enerji korunumu yapacağız. Yani ne kadar yükseğe çıkar?
Uğraştırmayacağız.
Evet, bir enerji korunumu yapacağız. İki momentum korunumu yapacağız.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sevgili arkadaşlar, yeni videolar geliyor. Henüz abone değilseniz bir an önce abone olup bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.